Evet, bugünlerde birileri benim hakkımda doğru yanlış bir sürü şey söylüyor. Doğru söyleyenler tamam beni desteklemiş oluyorlar. Ama birileri de her sözümden başka bir mana çıkartarak saldırmak için bahane arıyor aslında. Bunlardan son bir tanesi Taksim Camii ile ilgiliydi. Bunu niye tweet ediyorsun diyorlar. Sizin medyanız bunu yazmış. Evet, iktidar yanlısı birisi yazmış. Niye ondan hesap sormuyorsunuz da onun yaptığı haberi bu ne yahu, bu da nereden çıktı diye soran birine saldırıyorsunuz. Ah, eğer dürüstseniz hesap sormanız gereken yer başkası. Hala onlardan doğru düzgün bir hesap da sorulmuş değil. Küçük bir düzeltme yaptılar. Taksim Camii'nin içerisinde kilise, havra yokmuş. Peki cemevi var mı? O konuda bir düzeltme hala yok. Peki ben vardır demiyorum. Çünkü arkadaşlarımız gittiler, baktılar. O maksatla hazırlanmış özel bir yer yok. Ama dairesel bir alan var. Belki orada Hat Ebru sergisi falan yapılacaktır. Onu da bilmiyorum. Ha, olması gereken başka şeyler de olabilirdi. İtikaf odası var mı mesela? Acaba tahkim odası var mı? Çünkü Müslümanlar arasındaki ihtilafları camide çözmek doğru bir yöntem aslında. Belki dini nikah dediğiniz, daha doğrusu Allah'ın emri, peygamberin kavli üzerine yapılan nikahların kayıtlarının tutulacağı bir nikah odası da olabilirdi. Madem böyle bir nikah müessesesi var, onlar var mı? Onu da ben sorgulamıyorum. Ama deniyor ki o caminin yüksekliği kiliseden daha yüksek olmayacakmış. Kardeşim bakın, aşağı yüksek o ayrı bir şey. Bunun anlamı yok. Bir mabedi başka bir dinin mabediyle kıyaslayamazsınız. O mabet İslam'ın kendi kurallarıyla inşa edilir. İstikameti de bellidir. Diğer unsurları ise bir, güvenli olması gerekir. Depremde yıkılmaması gerekir. Dolayısıyla bu mimari ve mühendislik açısından gerekli şartlar yerine gelmiş mi? Bu son derece önemlidir. İkincisi de Estetik açıdan rahatsız edici olmaması gerekir. Güzel bir görünüme sahip olması gerekir. Yani bir sanat eseri görünümü kazanmış olması gerekir. Bu da mutlak şart değildir. Dünyanın en basit binası herhalde Kabe'dir. Dünyanın en mükemmel mabedi de Kabe-i Muazzama'dır. Yani onun illa da estetik güzelliği şart değil ama yaptığımız şeyin güzel olması elbette bir değer taşır. Onun için hala bu sorulara cevap verilmiş değil. Birileri benim bu haberi tekzip etmemi istiyor. <laughs> Haberi veren ben değilim. Siz kendinize bakın. Ben bu haberi yazan bu bilgileri nereden aldı? Hala merak ediyorum. Bunu kendi mi uydurdu? Bu haberi gazetesine nasıl koydu? O haberin sayfa yönetmeni, sorumlu müdürü, o haberin tashihini yapan kişi buradaki abukluğu görmedi mi? Ben hala bekliyorum. Ama birileri beni suçlamayı tercih ediyor. Çünkü benim AK Parti içindeki kadim dostlarımı, çok eski dostlarımla olan ilişkilerimi sabote edilmesi onlar için önemli. Çünkü onlar farklı bir AK Parti hayal ediyorlar ve benim gibi insanların da bu partiden uzaklaşması gerekiyor. Aslında AKP'nin papatyaları davasında da bu hedeflenmişti. 81 ilde suç duyurusunda bulunulmasının anlamı da o illerde sivil toplum örgütleri, üniversiteler, mülki idareler, yerel yönetimler, yerel medyanın benim katıldığım toplantılara destek vermelerinin ya da hatta bu toplantıların yapılmasının önünü almak içindi. Bütün Türkiye'de tırnak içinde siyasi bir afaroz mekanizmasını hayata geçirmek istiyorlardı. Ama kendilerine zarar verdiler. AK Parti içerisinde şu anda bütün Türkiye'de aynı inancı paylaştığımız, aynı değerleri paylaştığımız insanlar partilerinin böyle bir komplo ile karşı karşıya kalmasından üzüntü duyuyorlar. Ve bugün gelinen noktada yaşanan birçok olumsuzluğun temelinde de bu var. Parti işte bunlardan kurtulmadığı sürece de bu sorunlar yaşanmaya devam edecek.